Sevgili gençler, herkese merhaba. ATP'nin yapısını incelemeye devam ediyoruz. ATP'de ne vardı? Azotlu organik baz vardı. Bakın bu X ile gösterilen yer aslında neresi? Azotlu organik baz. Azotlu organik bazdan sonra ne vardı? Y, yani 5 karbonlu şeker. Diğer bir ismi ise neydi? Pentoz olarak isimlendiriliyor idi. 3 tane de neyimiz var? 3 tane de fosfatımız var. Neyin yapısında? ATP'nin yapısında. Bakınız, azotlu organik bazlardan ATP'nin yapısında hangisi vardır? Elbette adenin vardır. 5 karbonlu şekerlerdense hangisi vardır? Riboz şekeri vardır. Ve 3 tane de ne olacak? Fosfat molekülü ne yapacak? Birbirine bağlanacak diyoruz. O zaman bu yapımızın adı ne oluyordu? ATP şeklinde söylüyorduk. Azotlu organik bazlardan adenin var. 5 karbonlu şekerlerden riboz şekeri var ve 3 tane de fosfat birleşince neyi meydana getiriyordu? ATP yapısını meydana getiriyordu diyorduk. Hatırlayalım, azotlu organik bazda 5 karbonlu şeker. Yani adeninle riboz birleşince ne ismini alacak? Adenozin nükleoziti ismini alacak. Adenozin. Adenozine bir tane fosfat bağlandığında AMP, yani adenozin monofosfat ismini alırken bir tane daha fosfat bağlandığında ADP olacak. Buna bir fosfat daha bağladığımızda ise ne meydana gelecek? ATP, yani adenozin trifosfat meydana gelecek diyoruz. Bir ikinci şeklimize bakalım. Gene bize burada ne şematize edilmiş? ATP şematize edilmiş. Bakın bu ilk birinciye ben ne diyeceğim? Adenin diyeceğim. İkincisi ne olarak karşıma çıkacak? Riboz şekeri olarak isimlendireceğim ve 3 tane de ne var? Fosfat var diyoruz. Bu adeninle riboz birleşince ne ismini alıyor idi? Adenozin ismini alıyor idi. Tabii bunlar birleşirken aralarında ne kuracaklar? Bir bağ kuracaklar. Bu bağın adı ise glikozit bağı olarak ne yapacağız? İsimlendireceğiz. Ribozla birinci fosfat arasında da bir bağ var. Bu bağa ne diyeceğiz? Ester bağı diyeceğiz. Ve iki tane fosfat var. Bu iki fosfatın arası, üç fosfatın arasında da iki tane bağ var. Bu bağların ismi ise ne olarak isimlendirilecek? Yüksek enerjili fosfat bağları olarak ne yapacak? İsimlendirilecek diyoruz. ATP'nin yapısında kaç tane fosfat var? 3 tane fosfat var ama yapısında kaç tane yüksek enerjili fosfat bağı var? 2 tane var diyeceğiz. Ribozla birinci fosfatın arasındaki bağın adı ester bağı. Adeninle ribozun arasındaki bağın adı ise glikozit bağı olarak karşımıza çıkacak.
Adeninle riboz birleşince tekrar hatırlayalım ne ismini alıyordu? Adenozin ismini alıyordu. Adenozine bir tane fosfat bağlanınca, hadi tekrar tekrar yazalım bunu. Adenozin monofosfat ismini alıyor idi. Mono ne demekti? Bir demekti. Ve nasıl gösteriliyor? AMP olarak ne yapılıyordu? Gösteriliyor idi. Peki bir fosfat daha bağlanırsa ismi ne olacaktı bu sefer? Adenozin. Evet, bildiğiniz gibi difosfat olarak ne yapılacaktı? İsimlendirilecekti. Nasıl gösterilecekti? ADP olarak gösterilecekti diyoruz. Peki bir fosfat daha bağlandığı zaman işte o zaman hepsi ne oluyordu? ATP'yi meydana getiriliyordu. ATP'nin açılımı da adenozin elbette ki ne olacak? Trifosfat olarak isimlendirilecek ve nasıl gösterilecek? ATP olarak gösterilecek idi. Şimdi bu şeklimizde de gene bize neyi vermiş? ATP'nin bir şekli var gördüğünüz gibi. Hatırlayalım, bakın burada ne var? Azot var. Demek ki azotlu organik baz burası. O zaman burası ne olacaktı? Elbette ki adenin olacaktı. Burası 5 karbonlu şeker. Bu ne olacaktı? Bu da riboz şekeri ne yapacaktı? Olacaktı. Peki neydi? Adeninle riboz birleşince neyi meydana getiriyordu? Elbette ki adenozini meydana getiriyor idi. Adeninle riboz birleşirken aralarında bir bağ kurulur. Bu bağın adı neydi? Glikozit bağı olarak karşımıza çıkıyordu. Adenozine bir tane fosfat, bakın bunlar da fosforik asitler. Küçük, küçük P olarak gösterelim biz bunları size. Adenozine bir tane fosfat bağlanınca ne ismini alacaktı? Şurası bakın böyle geliyor. Adenozin monofosfat ismini alacaktı. Kısaltması nasıl? Bakın baş harfleri adenozin monofosfat yani AMP olarak isimlendiriyoruz. Bir fosfat daha bağlandığında bu sefer ne olacak? Adenozin di. Yani di ne demekti? 2 demekti. 2 fosfatlı olduğunu belirtiyorduk. Nasıl yazacaktık kısa ismini de? ADP olarak yazacaktık. ATP'nin tam ismi neydi? Adenozin trifosfat olarak ne yapacaktı? Karşımıza çıkacaktı. Kısaltması nasıldı? Bildiğimiz gibi ATP. ATP neydi? Enerji molekülüydü. Bir hücreden diğerine ne yapmazdı? Taşınmazdı. İhtiyaç anında üretilir, ihtiyaç anında tüketilirdi. ATP'nin bu şekilleri nedir arkadaşlar? Çok önemlidir. Tekrar hatırlayalım. Azotlu organik bazlardan kim var?
Adenin var. 5 karbonlu şekerlerden fosfat var ve 3 tane de ne var? Fosfatımız var. Azotlu organik baz, adenin bazı. Burası ne olacak? Adenin bazı. 5 karbonlu şekerlerden ribozumuz var ve 3 tane de neyimiz var? Fosfatımız var diyoruz. Aşağıya aslında daha güzelini hemen ne yapalım? Tekrar bir daha beraber çalışalım, hatırlayalım. Bu azotlu organik bazımız olsun. Bu 5 karbonlu şekerimiz olsun. Ve 3 tane de neyimiz var? Fosfatımız var diyoruz. Azotlu organik bazlardan kim var? Elbette ki adenin var. 5 karbonlu şekerlerden kim var? Riboz şekeri var. Adeninle riboz birleşince ne ismini alıyordu? Adenozin ismini alıyordu. Bazla şeker birleşince aralarında bir bağ kurulur. Bu bağın adı neydi? Glikozit bağı olarak isimlendiriyor idik. Peki adenozine birinci fosfat bağlandığında ismi ne oluyordu? Ha, tekrar tekrar bunları yazalım. Adenozin monofosfat olarak ne yapılır? İsimlendirilir. Gösterilmesi ise AMP olarak karşımıza çıkar. Ribozla birinci fosfatın arasındaki bu bağın adı fosfoester ya da sadece ester bağı olarak ne yapılır? İsimlendirilir diyoruz. AMP'yi yaptık. AMP'den sonra bir fosfat daha bağlandığında ne ismini alacaktı? Adenozin difosfat ismini alacaktı diyoruz. Peki göstermesi nasıldı? Kısaltması nasıldı? Baş harflerini alıyoruz. ADP olarak ne yapacak? Karşımıza çıkacak diyoruz. Son olarak son fosfat da bağlandığında ne ismini alıyordu? Adenozin elbette ki trifosfat olarak isimlendiriliyor idi. Gösterilmesi nasıldı? ATP olarak gösteriyor idik. Bildiğiniz gibi burada fosfatların arasında da neler var? Bağlar var. Kaç tane? 2 tane. Bu bağların isimlendirilmesi nasıldı? Fosfat bağları, ama nasıl fosfat bağları? Yüksek enerjili fosfat bağları olarak ne yapacak? İsimlendirilecek. Neden böyle isimlendiriliyor? Çünkü bunlar kopunca ne açığa çıkacak? Enerji açığa çıkacak. ATP neydi? Enerji molekülüydü. Bir hücreden diğer hücreye taşınmazdı, depolanmazdı. İhtiyaç anında üretilir ve ihtiyaç anında tüketilir idi. Bir diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.